Hazreti Ayşe annemize hatırı sayılır meblağda bir servet sayılacak miktarda bir para gelmiş. Annemiz bu parayı fakirleri çağırarak dağıtıyor. Dağıttıkça dağıtıyor. Ve o gün için oruçlular. Akşam olunca o parayı bitiriyor. Annemizin hizmetindeki kadın diyor ki Ayşe annemize, anne diyor oruçluyuz. 3-4 dirhem kadar bir para ayırsaydın da onunla iftar etseydik. Kızım diyor hiç aklıma gelmedi. Hazreti Urve bin Zübeyir diyor ki radıyallahu teala anhu, Ayşe annemiz bu parayı dağıttığında kendisinde bir miktar ayırmayı hiç düşünmedi. Hatta bu parayı dağıtırken annemizin üzerinde yamalı elbise vardı. Dağıtıyordu. Asr-ı Saadet'te bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den böyle görmüşlerdi. Dağıtıyorlardı. Sahabe cömertti, annelerimiz cömertti. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'den çıkarken Efendimizin ganimetten payına düşen 200 kadar koyunu mescidin karşı taraftaki yamaçta otlanıyor. Adamın biri soruyor, ya Resulallah bu koyunlar kimin? Fahri Kainat Efendimiz benim diyor. Hoşuna gitti mi diye soruyor Efendimiz. Evet ya Resulallah. İster misin o koyunlar senin olsun? Evet ya Resulallah. Ben de sana verdim gitti buyuruyor. Ve hadis-i şerifte iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Uhud dağı kadar param olsa, altınım olsa borcum dışındakini ayırır, hepsini fakirlere dağıtırım buyururdu. Vermek yemekten daha lezzetlidir. Allah'ımız Kur'an-ı Kerim'de estaizu billah len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça, infak etmedikçe gerçek iyiliğe erişemezsiniz. Gerçek iyilik Allah'ın rızasıdır. Gerçek iyilik cennettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayet-i kerimeyi minberde hutbe olarak irad buyurduklarında Ebu Talha ismindeki sahabe ayağa kalkar. Ya Resulallah, malumu halleriniz, mescidin karşı tarafında bir hurma bahçem var. Öyle bir hurma bahçesi ki 600 ağaçlı bir hurma bahçesi. Büyük bir servet. Ben bunu Allah yolunda sizin emrinize veriyorum. Bunu benim adıma tasadduk ediniz, dağıtınız, veriniz buyuruyorlar. Hazreti Ömer Efendimiz de radıyallahu teala anhu Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere hicret etmişler. Bütün varlıkları, servetleri muhacirler gibi onun da Mekke-i Mükerreme'de kalmış. Hayber zaferinden sonra Hazreti Ömer Efendimizin payına da bir tarla düşmüş. Bu tarlayı çok seviyor. Ve o da evet fakr-ı zaruretten bütün servet Mekke'de kalmış, Medine'de bir tarla sahibi olmuş.
İki cihan serverine, ya Resulallah, ben de bu tarlamı çok seviyorum. Allah yolunda dağıtmak üzere, vermek üzere bunu size veriyorum buyurdular. Abdullah İbni Ömer de uzun bir süre hayalini kurduğu bir devesi olmuş. Güzel bir devesi olmuş. Deve o günkü şartlarda bugünkü araba. Bu ayeti kerimeyi duyunca hizmetçisine diyor ki, bu deveyi yularıyla birlikte götür, Resul-i Ekrem Efendimiz'e teslim et. Len tenalul birre hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmedikçe gerçek iyiliğe, Allah'ın rızasına, cennete nail olamazsınız. Kardeşlerim, üç şey insanı helak eder. Üç şey helak edici davranıştır. Bir, peşinde gidilen cimrilik. Cimrilik. Cömert adam Allah'a yakındır. Cömert adam cennete yakındır. Cömert insan insanlara yakındır. Cimrilik ise helak edici bir davranıştır. İkincisi şehevani istek ve arzular. Yani zina peşinde koşturmak, gözünü zina peşinde dolaştırmak, nefsin hoşuna giden şehevani istek ve arzuların peşine düşmek, bu derece adi, çirkef olan bir hale müptela olmak, evet, helak edici bir davranıştır. Üçüncüsü ise insanın kendisini beğenmesi. İnsanın kendisini beğenmesi helak edici bir davranıştır. Yani kibir, kibir günahın bayram günüdür. Şeytan da öyle yapmadı mı? Ben ateştenim, Adem de topraktan deyip, ben ondan üstünüm deyip de helaka gidenlerden olmadı mı? Cenab-ı Hak tevazuyu, mahviyeti, terki enaniyetle bir hayat sürdürmeyi bize nasip eylesin. Bütün peygamberlerin ortak hayatı olan cömertliği, sehaveti bize ihsan buyursun. Cömertlik Rabbimizin Cevvad ismi şerifinden geliyor. Zülcelali vel İkram ismi şerifinden geliyor. Kerim ismi şerifinden geliyor. Onun için cömert adamdan şeytan ümidini kesmiştir. Gelin bu Ramazan-ı Şerif'te elimizdeki lokmayı muhtaç olan fakire, garibe paylaşmayı inşallah, var olan o cömertlik adetimizi, sehavetimizi inşallah bu Ramazan-ı Şerif'te arttıralım. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi.